Allah aşkıyla sarhoş yaşıyoruz biz. Allah bize gösterdiği her türlü görüntüden müthiş zevk alıyoruz. Yani şimdi bize deniz gösterince bu görüntüdür diye bundan zevk almak azlık mı ediyoruz? Ama biz sadece aczimizi görüyoruz, zavallılığımızı anlıyoruz. Bütün gücün Allah'a ait olduğunu görüyoruz. Ve buradan cennetin ve cehennemin ne kadar kolay olacağını anlıyoruz. Ve bize her şey imana katılıyor. Mesela ben şu saat kolumda sırf ben bunun iman ederim. Sırf şundan. Başka hiçbir delil olmasa bu saate bakarım. Çünkü beynimin içinde bunu yaratan güç bana böyle bir görüntüyü kim verebilir? Hiçbir teknoloji, hiçbir bilim adamı, hiçbir şey bunu yapamaz. Çünkü dışarıda sen teknoloji bilim adamı dediğin şey de yine onun da biz monitörden seyredeceğiz onu. Mutlak güç Allah'ın. Onun için mesela sırf bir bardak bile iman etmemiz için yeterlidir. Bu her şeyi iman hakikati haline getiriyor. Yani bu ilmi bilen, bu sırrı bilen için sırf böcekler, kuşlar, hayvanlar değil. Bütün teknolojik aletler ve her şey iman hakikati olur.